Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Among Us oynuyoruz. Oyunun adı Among Us mıydı? Among Us mıydı? Unuttum bu arada. Şuradan. Edo sayıyor. Tövbe tövbe. Bu büyük. Gizli bir yedi kanka. Ha, yüz yetmiş beş yapsana kanka diyor. Bir tamam. Ha. Öyle bir şeyler yazıyorlar. Buradan yaz- yazışıyorlar. Hadi başlayalım. Yalnız ben başlatmadım ha. Adam başlattım. Bir tane adam var. O başlattı. Hadi bakalım. Ya masum olduk arkadaşlar. Masum ol olmak çok sıkıcı. Ben iki üç kere oynadım oyunu. Bakalım neredeymiş? Elektrik odasındaymış görevimiz. Çok güzel bir oyun. Hatta on iki on beş kere de oynadım yani. Şurada internet gitti. Aa, çözüldü. Ben çözmedim. Hadi bakalım. Şöyle arkadaşlar. İlk e, görevimizi yapıyoruz. Şu anda yapılıyor şu anda arkadaşlar. Bitti. Aa, şurada da bir tane görevimiz var. Yaptık. Hemen ha. Şurada görevimiz varmış. Evet. Görevlerin birçoğunu biliyorum bu arada. Aa, şurada da görevim var. Yani... Aa, beyaz ölmüş. Hemen nerede diye bir soralım. Ne? Nerede? Nerede? Herkes şu anda ölünün nerede olduğunu soruyor. Elektrik odasındaymış. Hmm. Black. Black ne ya? Info. Admin. Ne? Admin mi? Kime vereceğiz abi? Anlamadım ben. Bakayım. Ha, siyaha sevgili olmak ister misiniz? Ya sen de bir git ya. Tövbe tövbe. Git. Ne sevgilisi bu yaşta?
No. Sevgilim var dedim. Benim sevgilim var dedim. Bulacık. Yani siyah demek istiyorlar. Hmm. Şöyle. Oo! Gerçekten. Neyse, e, bir, bir impostor biliyorsunuz ki oyunda iki impostor var. Şöyle yapalım görevimizi. Hemen yapalım. Allah. Şöyle arkadaşlar. Aa, şuradakini yapalım. Dur. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu buraya. Bunu da buraya. Şimdi de şuradaki görev, görevimizi. Ya işte ben en çok bu görevde zorlanıyorum. Heh, oldu. Allah şükür ya. Çok zorlanıyorum ya. Bütün YouTuber'lar bu görevde çok zorlanıyor. Çok zor bir görev yani. O görev arkadaşlar. Şöyle yapalım. Ne oldu? Herkes o tarafa doğru gidiyordu. Şöyle. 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 Bakalım nerede görevimiz var bizim. Şuradan şöyle. Aa, şurada. Ana. Anam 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 anam. Koş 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 koş. Heh, tamam oldu arkadaşlar. Neredeydi? Şeydeydi. Anam. Kaldık burada. İnşallah. Aha. Abi şaka yapma bana. Sakın bana şaka yapmayın. Allah beni öldürme sen. Bak mavime kesinlikle post ama beni takip ediyor olmasın. Aman. Allah. Şöyle. Gidelim elektrik şeyini yapalım. Ya. Ya. Aa, e, e, arkadaşlar şöyle e, bu görevi de bitirdik. Aa, bende hala gözüküyor. Arkadaşlar, ha tamam. Ama bende hala ha tamam. Ya oyun mu bozuldu? Hah tamam oldu arkadaşlar ya. Sanki bir sorun vardı. Allah. Yeşil olabilir belki.
Allah. Gittik. Kesinlikle yeşil. Yeşilden şüphelenmeye başladım. Yeşil. <gasps> Sanki orada birisi vardı. Aha. Nerede ya? Bakalım burada bir tane ölü var mı? Aa da. Bak beni gördü. Morla birlikte çok dolaşmayacağım. Mor çünkü tehlikeli. Hah, tamam. Ee, neredeydi görevim? Yeşil. Yeşil beni kovalıyor sanki. Ne? Ne yazdım? Nerede diyor adam? El süperim. Ha. Ben mordan şüpheleniyorum. Bir de Ayca'dan. Bak şu Eylül şüphelim diyen Yusuf Vent. Ne? Ne? Yedi. Ana! Aa! İftiracıya bak. İftiracı. Bir de bana diyorlar. Tövbe tövbe. İftiracı ya. Arkadaşlar. Anam. Allah'ım Allah. Ee, arkadaşlar ha. Kapılar kapanıp duruyor, o yüzden çok dikkatli olmamız lazım. <gasps> At. Bak. Bak Yusuf yazmış ya. Adıma At. İftira. İftira. Bak ya niye herkes benim adımı yanlış yazmak zorunda?
Yusuf. Yusuf yazmış. Allah'ım ya Rabbim. İlkokuldan olacağı elinizin mor vakti. Heh. Görün bakalım ben miymişim. Allah'ım ya Rabbim. Hani ben miyim? Yazdım şöyle, hadi hani beyaz bak. Ne, ay ne beyazı? Ee, mavi mavi, koyu mavi. Yes. Olacağım. Oldu der. Ya mavi mavi. Kapalı. Kapalı mavi. No. Hayır o değil, ben maviden şüpheleniyorum. Şüpheleniyorum. Aa da gittiler. Kimlerse olacağım. Ya arkadaşlar ya. Böyle olmaz ki ya. Of. Bana iftira atıyorlar. Yani böyle de olmaz. Arkadaşlar şimdi e, biz bu bir tur oynayalım. Bir dahaki videoda da falan oynarız yani. Biz aa gitti ki. Red red ayrıca. Beni birisi öldürmediği için ben e, yani kimin katil olduğunu bilmiyorum. Ya arkadaşlar ya. Neyse arkadaşlar, bugünlük videomuz bu kadar olsun. Ee, like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Bye bye.